Sonra bak döktürmem. Kamyona döktürmem. Böyle olmaz. Evet, geriye çekilin, geriye, geriye, geriye. Bekle, bekle, bekle bir dakika. Evet, geriye, geriye çocuklar.
Ben şurada yediyorlar beni ben.
Oynayamıyor musun?
Evet, hiç oynayamıyorum.
Niye?
Hayır, beni ittiriyor.
Kar ayağına geldi. Neler söyleyeceksin?
Vallahi öğretmenim çok beğendik. Müdür amcama da çok teşekkür ediyorum buradan. Feke Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Burası çok sıcak. Biz hiç kar göremiyoruz. Çok mutlu olduk. Teşekkür ederim.
Sen neler söylemek istersin?
Şu anlık çok mutluyum. Yani şu anlık Feke Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Şu yüzden burası çok sıcak olduğu için yüksek yerlere hep kar yağıyordu. Biz de kar görmek istiyorduk. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Benim mutlu oldum. Ve ama biraz da biraz üzüldüm çünkü hep oradakiler tepeliyor beni.
Karın üzerindeki öğrenciler aşağıya insin.
Yavaş oğlum şeytan.
Nasıl buldun?
İyi.
Mutlu musun?
Evet.
Ne bekliyor muydun böyle bir sürpriz?
Hayır.
Sarecığım neler söylemek istersin?
Uzun zamandır kar görmüyorduk. Peki Cömert Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Mutluluk duyuyoruz ondan dolayı.
Güzel mi kızlar? Güzel mi?
İhanet ha?